Merhabalar. Yeni hikayelerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açıp görüşlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İyi dinlemeler. Fazla arkadaşı olmayan biriyim. Birkaç tane samimi olduğum kişiler var. Bunlardan birisi Selim. Selim biraz farklı biri. Ben sessiz sakin biriyken Selim tam tersi bir insan. Kavgadan gürültüden korkmaz. Büyüdükçe biraz durgunlaşsa da özünde değişen bir şey yoktu. Onun ailesi çevresi geniş insanlardı. Selim hakkında söylenecek çok şey var ama yaramaz olduğunun bilinmesi yeterli. Selim yaramaz bir karaktere sahipken yaptığı meslek şaşırtıyordu. Selim imamdı. İmam olduğunu söylediği zaman kahkahalara boğulmuş, şaka yaptığını zannetmiştim. Kendisi de bu duruma gülüyordu. Mevzu imamlık değildi. Selim'in imam olmasıydı. Nasıl olduğunu anlatmadı ama ailesi sayesinde olduğu kesindi. Selim'in imam olmadan önceki ve imam olduğu süreçlerini anlatmayacağım. Para kazandığı için yaptığı meslek onun fazla umrunda değildi. Ucunda para olduğunda her mesleği yapacak karaktere sahipti. İmamlık yapacağı için kendini bu konuda geliştirmek mecburiyetindeydi. Öyle de oldu. Kendini geliştirdi. Beklemediğim bir şekilde bu konulara vakıf oldu. Geliştirse de içinin aynı olduğuna emindim. Selim'in imam olma süreci muammaydı. Kendisi bile anlatmadı. Ailesinin Selim'in adam olması için onu bu mesleğe yönlendirdiğini düşünüyordum. Olayların aslı Selim imam olduktan bir yıl sonra başladı. Selim İç Anadolu'da bir köyde imamlık yapmaya başladı. Sık sık telefonda görüşüyorduk. Sürekli beni davet ediyordu. İşlerim yoğun olduğu için gidemedim. Selim yine beni aradı. Sohbet için aradığını sanarken durum farklıydı. Acil bir şekilde yanına gelmemi söylüyordu. Ne olduğunu defalarca sorsam da anlatmadı. İşlerimin yoğun olduğunu söylesem de dinlemedi. Yardıma ihtiyacı olduğunu, telefonda anlatılmayacak şeyler olduğunu söyledi. Bir şeyden korkuyordu. Sesinden belliydi. Selim'i iyi tanıyordum. Başını belaya sokması onun için normaldi. İmam da olsa değişmeyeceğinden emindim. Selim içinde olduğu belaya beni de çekiyordu. Farkındaydım. Gitmek istemesem de durum bildiğin gibi değil dedi. O gün işimi gücümü bırakıp yola koyuldum.
Selim beni ilçe otogarında karşıladı. Fiziki yapısı değişmişti. Zayıflamış, gözlerinin altı çukurlaşmış, yanaklarındaki kemikler dışa çıkmıştı. Otogarda sıkı sıkı sarıldı. Onun bu haline şaşırmıştım. Normalde fırlama diye tabir edilen tiplerden biriydi. Şimdi karşımda gözleri dolmuş vaziyetteydi. Beni gördüğünde bu kadar sevineceğini tahmin etmezdim. Taksiyle görev yaptığı köye gittik. Kaldığı ev oldukça düzenliydi. Bir sürü dini kitap vardı. Eve geldiğimizde iyi ki geldin, Allah senden razı olsun diyerek tekrar boynuma sarıldı. Neler olduğunu anlatma vakti gelmişti. Ağlamaklı bir şekilde anlatmaya başladı. Beni en iyi tanıyan sensin. İyi biri değilim. Bu mesleği yapmamın tek sebebi para. Sabit bir gelirim olsun. Biraz düzene gireyim diye ailem beni yönlendirdi. Beni biliyorsun. Çok umurumda olmaz. Her şeyin altından bir şekilde kalkarım. Bu kez boyumdan büyük işlere kalkıştım. Altından kalkarım sandım. Bir ay önce cami çıkışı birisi yanıma geldi. Bizim köyden değildi. Önemli bir şey konuşmak istediğini söyledi. Kızının cin musallatına uğradığını söyleyip yardım etmemi istedi. Dini konularda kendimi geliştirdim ama cinler konusunda ne yapılır, ne edilir hiçbir şey bilmiyordum. Yardım edemeyeceğimi söyleyecektim ama cebinden bir tomar para çıkardı. Musallattan kurtulduğunda bu kadar daha vereceğini söyledi. Adamın niyeti kötü değildi. Kızını kurtarmak istiyordu. Bunun için her şeyi yapmaya hazırdı. Parayı görünce düşüncelerim değişti. Dini konularda kendimi çok geliştirdim. Çok şey öğrendim. Benim gibi bir adam şimdi sular seller gibi Kur'an okuyor. Cinler konusunda da gerekeni öğrenir, kızı kurtarırım diye düşündüm. Bana birkaç gün müsaade etmesini, hazırlık yapacağımı söyledim. Bu sürede araştırmaya başladım. Okunacak duaları, yapılması gerekenleri, hangi vakitlerde yapılacağını, aklıma gelen her şeyi araştırdım. Öğrendiğim şeylerin yeterli geleceğini düşünüp o köye gittim. Adam köyün en zenginiydi. Kızı ayrı bir odaya koymuşlardı. Odaya girip kızı gördüğümde vazgeçmek istedim. Para yine ağır bastı. Kızcağız resmen insanlıktan çıkmıştı. Yüzü gözü yara içinde, duvarda tırnak izleri vardı. Kendi saçlarını koparıp düğümler yapmış. Çok güçlü bir ritüel öğrenmiştim. Ona musallat olan cinle konuşacaktım. Musallatın şiddetine göre durum değişiyordu. %90 ihtimalle o cin anlaşmayı kabul etmeyecekti. Öyle de oldu. Hayatımda ilk defa böyle bir şey yaptım. Bu kadar korktuğumu hatırlamıyorum.
O cini nasıl yakacağımı da öğrenmiştim. Cin öldüğünde her şey bitecekti. Korksam da dayandım. Bir şekilde o cini yakmayı başardım. Kızcağız yığılıp kaldı. Ölmedi. Hastanede tedavi görüyor. Durumu iyi. Sorun bundan sonra başladı. Eve geldiğimde tuvalette yangın çıktı. İnsanın aklı almıyor. Tuvalette nasıl yangın çıkabilir? Ama oldu. Ertesi gün banyoda yangın çıktı. Bunların sebebini başta anlamadım. Bir gece tuvalete kalktım. Tuvaletin kapısını açtığım anda korkudan bağırdım. O kız tuvaletteydi. Sonra kayboldu. O zaman anladım cin olduğunu. Bunların tek sebebi de o cini yakmamdı. Kız kurtuldu ama kendim belaya bulaştım. Geceleri yataktan çıkamaz oldum. Sabah namazlarına gidemez oldum. Diğer imama kaldı her şey. Ben yatağa girdiğimde evin içinde birileri dolanıyor. Garip sesler geliyor. Korkunç rüyalar görüyorum. Sonrasında bir hoca buldum. Hoca dediğime bakma, büyücü, cinci gibi bir şey. Parmağımdan kan falan alıp bir şeyler yaptı. Yaktığım cinin kabilesi bana musallat olmuş. Benden intikam alıyorlar. Bu büyücü beni kurtaracağını söyledi. Uzun bir süreç olacakmış. Birçok şey anlattı. Bu süreçte bana şahitlik yapacak birisi gerekiyordu. O cinlerle benim aramda olacak her şeye şahit olacak. Daha birçok şey oldu. Anlatması çok uzun. Kısacası bana şahitlik yapman için seni buraya çağırdım. En yakın arkadaşım sensin. Allah rızası için bana yardım et dedi. Ağzım açık bir şekilde Selim'i dinledim. Selim'in mesleği ne olursa olsun ondan her şeyi beklerdim ama bu kadarı asla aklıma gelmezdi. Zor durumda olduğu çok belliydi. Ağlayarak anlatmıştı. Kendimi bu işlere bulaştıramazdım. Selim'e açıkça yapamayacağımı söyledim. Telefonda bunları anlatsaydı asla gelmezdim. Selim'e yardım edemeyeceğimi söylediğimde ayaklarıma kapanıp ağlamaya başladı. Selim'i bu halde göreceğim aklımın ucundan geçmezdi. Ona baktıkça içim acıyordu. Ağlamasıyla beni ikna etti. Bu işe girdiğimde benim için riski büyük mü diye sordum. Senin için hiçbir riski yok, tehlike yok. İki tarafın ortasındaki şahit gibi düşün kendini. Tehlikede olan benim dedi. Geri dönmek varken sonuçları ağır olacak bu teklifi kabul etmek hayattaki en büyük hatam oldu. Canım sıkılmış bir şekilde ne yapacağımızı sordum. Diğer imamla konuştum. İşlerimin olduğunu söyledim. Bir süre o bakacak. Yarın sana bahsettiğim büyücünün yanına gideceğiz dedi. Öyle enteresan bir durumdu ki büyücüden yardım alıyordu. Selim'e kendi ağzınla söylüyorsun büyücü ve cinci olduğunu. Onun sana ne gibi faydası olacak? Nasıl güveniyorsun dedim. Selim ise bu işi asıl bilenler onlar. Kafir cinleri en iyi yönetenler büyücülerdir. Kafirleri en iyi tanıyan onlardır. Hoca da buldum ama konuşmamı tamamlamadan kovdu beni. Başka çarem yok. Ona güvenmek zorundayım dedi.
Bir imamın büyücüyle işbirliği yapması, büyücüden yardım alması ne kadar doğruydu. Yan yana gelmeyecek iki şeydi. İmam olarak değil, Selim olarak baktığımda mantıklı geliyordu. Selim'den her şeyi beklerdim. O gün Selim birçok şey anlattı. Rüyalarında kendini ölmüş olarak gördüğünü, annesinin, babasının parçalara ayrıldığını anlattı. Bazılarının abartı olduğunu düşünsem de gerçekten zor durumda olduğu belliydi. Akşam olduğunda ben de korkmaya başladım. Kedi köpek sesine bile kalbimin atışı değişiyordu. Evden de sesler geldiğini söylemişti. Uykum gelse de yol yorgun olsam da uyumak gibi bir niyetim yoktu. Uyuyamazdım zaten. Saat 12'yi geçtiğinde Selim ayağa kalkıp "Yarın çok işimiz var, yol yorgunusun, sen dinlen, senin için diğer odayı hazırladım" dedi. Selim yalnız uyumamı planlıyordu. Sen kafayı mı yedin? O kadar şey anlattın. Şimdi diğer odada tek başıma kalmamı istiyorsun. Kusura bakma, yalnız kalamam. Uyumayı düşünmüyorum. Sen de yanımdan ayrılmayacaksın dedim. Selim ise sen bilirsin, tehlikede olan benim, yanımda kalma diye söyledim dedi. O bunu söylediğinde daha da korktum. Selim'e yakın olduğumda tehlike de artacaktı. Göreceklerimden, yaşayacaklarımdan habersizdim. Birkaç saat sonra uyku bastırmıştı. Koltukta uyuyakalmışım. Sabah Selim beni uyandırdı. Uyandığımda hava yeni aydınlanmıştı. Rüyamda belli belirsiz bir şeyler gördüğümü hatırlıyorum. Gecenin sorunsuz geçmesi beni sevindirmişti. Belki Selim için kötü bir geceydi ama sorup öğrenmek istemiyordum. Bir şeyler yedikten sonra evden çıktık. Köy halkı Selim'e saygı gösteriyordu. Yolda gördüklerimiz duraksayıp elini göğsüne koyup bize selam veriyordu. Ben normal şekilde selamı alıyor. Selim ise aynı şekilde duraksayıp elini göğsüne koyup selam alıyor, hal hatır soruyordu. Selim'in bu denli kendini geliştirmesi beni şaşırtsa da içini çok iyi bildiğim bir arkadaşımdı. İnsanlara olan bu samimiyetini ona yakıştırmıyordum. Hatta içimden gülmek geliyordu. Yürüyerek muhtarın yanına gittik. Selim muhtardan arabasını istedi. Birkaç gün arabanın onda kalması gerektiğini söyledi. Muhtar ise ikilemeden emrin olur hocam diyerek anahtarı verdi. Arabaya binip yola koyulduğumuzda Selim'e bir şeyler söylemek istedim. Kardeşim, kendini bu kadar geliştirdin. Gerçekten din adına her şeyi öğrendin. Bunu neden göstermelik yapıyorsun? Gerçekten yaşasan daha iyi olmaz mı? Gördüğüm kadarıyla insanların saygısını, sevgisini kazanmışsın. Bu herkese nasip olmaz. Neden içini değiştirmiyorsun? Neden Allah için yaşamıyorsun dedim.
Selim ciddi bir şekilde yüzüme bakıp haklısın, bu işten kurtulduğumda bu işi gerçekten Allah için yapacağım zaten dedi. Çok samimi söylemişti. Yola devam ettik. İlçeden başka bir köy yoluna döndük. Yol oldukça bozuktu. Bir süre sonra yol namına bir şey kalmadı. Burasının köy yolu olmadığını anladım. Yol bitmiş, taşların, çukurların üzerinden gidiyorduk. Selim büyücünün tek başına kulübede yaşadığını söyledi. Arabanın sallantısından içim dışıma çıkmıştı. Kusmak üzereydim. Selim'e arabayı durdurmasını söylediğimde geldik zaten dedi. Çok az ilerleyip durdu. Etrafta kulübe falan görünmüyordu. İlerideki ağaçların arasına girip biraz yürüdükten sonra kulübeyi görmüştüm. Beklediğimden farklıydı. Yıkık bir yer beklerken gayet düzgün bir kulübe görmüştüm. Aslında tahminlerimde yanıldığım söylenemezdi. İçeri girdiğimizde dış görünüşüyle alakalı olmadığını gördüm. Selim kapıyı çalmadan içeri girdi. Kimse yoktu. Pislik içindeydi etraf. Yere tabaklar, bardaklar saçılmıştı. Bir süredir kimse yaşamıyormuş gibiydi. Kimse yok burada dediğimde birkaç saate gelir, bekleyeceğiz dedi. İçerisi pis kokuyordu. Madem bekleyeceğiz dışarı çıkalım. Midem bulanıyor dedim ve dışarı çıktım. Aslında güzel bir yerdi. Her yer yeşillikti. Etrafı gezmeye başladım. Selim çıkmamıştı. Çok umursamadım. Kulübenin arka tarafına geçtim. Yan yana iki toprak yığını gördüm. Mezara benziyordu ama mezar taşı yoktu. İlerlemeye devam ettim. Yerde kemik parçalarını gördüm. Hayvan kafatasları karşıma çıktı. Fikirlerim değişmişti. Kafatası ve kemiklerin olduğu bir yer ne kadar güzel olabilirdi. Hemen geri döndüm. Kulübenin ön tarafına geldiğimde içeriden sesler geliyordu. Selim'in bahsettiği büyücü gelmiş olmalıydı. Kapıya yaklaşıp içeri gireceğim anda şu sözü duydum. Yanlış bir şey yapılırsa ölürsünüz dedi. Bunu Selim'in konuştuğu kişi söylemişti. Konuşma burada bitmişti. İçeri girdiğimde şaşırdım. Yaşlı bir kadındı. Sesi erkek sesi gibiydi. Beni görünce bu mu dedi Selim'e. Selim başını salladı. Kadının yüzü bile korkunçtu. Zerre kadar nur yoktu. Çirkindi. İnsan bakmaya bile çekiniyordu. Asık suratıyla yanıma yaklaşıp Selim sana anlatmıştır. Benim sözümün dışına çıkmayacaksınız. Çıkarsanız ölürsünüz dedi. Benim için risk olmayacağını söylemişti Selim. Bu çirkin kadın ise yanlış bir şeyde öleceğimizi söylüyordu. Ne söyleyeceğini beklerken azarlar bir tonda çıkın dışarı, akşam olmadan gelmeyin dedi. Şaşkınlık ve biraz da korkuyla Selim'e bakarken defolun, işim var diye bağırdı. Selim'i beklemeden dışarı çıktım. Hemen arkamdan o da çıktı. Kulübeden biraz uzaklaştıktan sonra Selim'in yakasından tuttum. Benim için risk olmadığını söyledin. Bu kadın yanlış bir şeyde öleceğimizden bahsediyor dedim. Selim ise Onu benim için söylüyor. Senin için riski yok. Kadın asabi biri zaten. Ağzına geleni söylüyor dedi. O an gitmeyi bile düşündüm. Selim'in ağlaması beni orada tutmuştu. Arabanın yanına gidip akşama kadar bekledik. Hava kararmaya başlarken kulübeye geldik. Kadın dışarıdaydı. Bizi bekliyordu. Beni işaret ederek içeri gel dedi. Selim'e beklemesini söyledi. İçeri girdiğimde pis koku yerini dumana bırakmıştı. Etrafta mumlar vardı. Önceye göre biraz daha derli topluydu. Dumanın kaynağı ise köşede duran bakır kaseydi. İçinden duman çıkıyordu. Biraz yaklaşıp içine baktığımda köz ya da alev yoktu. Sadece kağıtlar vardı. Kadın bağırarak yanına çağırdı beni. Oturmamı söyledi. Şimdi dışarı çıkacağız. Kulübenin arkasına gideceğiz. Bir süre sonra yalnız kalacaksın. Söylediğim harici hiçbir şey yapma dedi. Başımla onayladıktan sonra dışarı çıktık. Çok korkuyordum. Dışarı çıktığımda Selim'i de göremedim. Kadına Selim'i sorduğumda kızgın bir şekilde susmamı söyledi. Kulübenin arkasına, toprak yığınlarının yanına geldik. Kadın beni kolumdan tutup iki toprak yığınının ortasına çekti. Oturmamı, gözlerimi kapatmamı söyledi. Etraf sessizdi. Aklım hala Selim'deydi. Nereye gitmişti? Kadının söylediğini yapıp oturup gözlerimi kapattım. Söylediklerimi tekrar et dedi ve hiç duymadığım kelimeler söylemeye başladı. O söylüyor, ben tekrar ediyordum. Kadın elimi tutup havaya kaldırdı. Bir süre o şekilde kaldı. Sonra elimi indirdi ve avucuma bir şey koyup kapattı. Bağırmaya başladı. Ne söylediği hakkında hiçbir fikrim yoktu. Saçma sapan cümleler kuruyordu. Korkudan titresem de hiçbir şey olmamıştı. Biraz sonra evin içinden gelen duman kokusunun aynısı gelmeye başladı. Kadının sesi yükselip alçalıyor. Bir şeyler yapıyordu. Gözlerim kapalı olduğu için ne yaptığını göremiyordum. Açmaya korkuyordum gözlerimi. Bir anda ensemden bir şey tuttu. El gibi bir şey değildi. Ensemden tutup boğazıma kadar saran bir şeydi. Çok ağırdı. Nefesim kesilmişti. Artık istesem de konuşamıyordum. Başka bir el göğsümden itmeye başladı. Sırt üstü yere düştüğümde hala o şey ensemdeydi. O kadının beni ittiğini tahmin ediyordum. Göğsümde yanma olmaya başladı. İçten gelen bir yanmaydı. Değişik bir ses konuşmaya başladı. Dayanamayacaktım. Son raddeye gelmiştim. Ölümün eşiğindeydim. O değişik ses ismimi söyledikten sonra yapılan anlaşmaya razı mısın, kabul müsün diye sordu. O anda ensemden beni tutan şey bıraktı. Hiçbir şey düşünmeden razıyım, kabulüm dedim. Bunu neye göre, ne için söylediğimi bilmiyorum. Sadece nefes alabilmenin rahatlığıyla bir anda ağzımdan çıkmıştı. Gözlerimi açmak istedim ama başaramadım. Bu nasıl bir şeydi? Göz kapaklarımı kaldıramıyordum.
Parmağımda ince bir sızı hissettim. Bir şey batırılmıştı parmağıma. Parmağımı sıkıyor, sıkarken de yine farklı cümleler söylüyordu. Kanımın akması için parmağımı sıktığının farkındaydım. O değişik sesin kim olduğunu bilmiyordum. Çünkü ses ne o kadına ne de Selim'e ait değildi. Asıl korku yüzüme bırakılan toprakla başladı. Toprağın altında kalma düşüncesi beni korkutsa da sadece bir el, bir avuç toprak bırakmıştı. Üzerime bez gibi bir şey örtüldü. Sonrasında bir şeyin ezilme, kırılma sesi geldi. Bunun arkası ise derin bir uykuydu. Ne rüya ne de başka bir şey, hiçbir şey görmedim. Kendime geldiğimde beyaz bir kefen vardı üzerimde. Ağzım burnum toprakla dolmuştu. Etrafın aydınlık olması beni biraz rahatlatsa da ne olduğunu ya da bundan sonra ne olacağını bilmemek beni korkutmuştu. İki toprak yığınının ortasındaydım. Etrafa bakındığımda ilk gördüğüm şey köpek kafasıydı. Ezilmiş ve kana akmıştı. Ayağa kalktığımda devrilmiş bir kase vardı. Kasenin devrildiği yer hala ıslaktı. Kırmızılıkları görebiliyordum. Sanırım kanımı bu kaseye damlatmışlardı. İçinde başka sıvı da olmalıydı. Kulübeye geldiğimde kimse yoktu. Kulübeden dışarı çıktığımda büyücü kadınla karşılaştım. Bir anda karşıma çıkmıştı. Selim nerede? Şimdi ne oldu diye sorduğumda çirkin suratıyla sırıtmaya başladı. Tekrardan ne olduğunu sorduğumda anlattıkları beni şok etti. O çirkin kadını orada öldürmek istedim. Oturup ağlamaya başladım.